Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip oğulları içinde en fazla Abdullah'ı severdi. Abdullah'ın yüzünde farklı bir nur, farklı bir güzellik vardı. Herkes onunla evlenmek isterdi. Ama o diğer tekliflerle ilgilenmezdi. Nihayet babasının rızasına uygun bir şekilde Amine annemizle evlendi. Amine annemizde asalet, zeka, güzellik, dürüstlük, şefkat ve merhamet fazlasıyla vardı. Evliliklerinden kısa bir süre sonra Hazreti Abdullah Kureyş'in ticaret kervanıyla Şam ve Gazze tarafına gitti. Dönüş yolunda hastalandı. Medine'de dayıları Neccaroğulları'nın yanında kaldı ve onlardan Nabiga'nın evinde vefat etti. Oraya da defnedildi, gömüldü. Hazreti Amine'ye çok zor gelmişti bu haberi duymak. Eşi Abdullah 25 yaşında vefat eden Amine annemiz bu olayla sarsılsa da ona en güzel teselli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oldu. Hamilelik alametleriyle birlikte müjde dolu rüyalar da başlamıştı. Dünyanın gelmiş geçmiş en kolay hamileliğini yaşıyordu. Karnında özel bir ruhu taşıdığını hissediyordu. Evet, kainat o yüce ruhu bekliyordu. Onun teşrifine hazırlanıyordu yer ve gök. Başka bir nur vardı alemde o gün. Gökyüzünde hiç olmadığı kadar çok yıldız vardı. Yahudiler birbirlerini muştuluyorlardı. Bu beklenen son peygamberin yıldızıdır diye gökyüzünde bir yıldızı gösteriyorlardı birbirlerine. Tüm alametler tamdı. Ahmet geliyordu. Kainata rahmet geliyordu. O rahmet gelmeden önce bile hem dillerde hem gönüllerdeydi. O daha dünyaya teşrif etmeden asırlar ötesinden belki 400 yıl öncesinde yaşayan Yemen Meliki Tubba onlardan biriydi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret edince herkes onu kendi evinde kalması için davet etmişti ama o devesi Kasva'nın memur olduğunu, Allah tarafından yönlendirildiğini söylemişti. Devesi Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde durdu. Allah'ın nebisi kendi evi inşa edilene kadar o evde misafir olacaktı. Ebu Eyyub el-Ensari yani Halid bin Zeyd Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a içeriden bir sandık getirdi. Sandığın içinden bir mektup çıkarmıştı. Asırlar ötesinden yazılmış bir mektuptu. Yemen Meliki Tubba Medine'ye saldıracağı sırada iki genç Yahudi alimi onu uyarmıştı. Beklenen son peygamber buraya hicret edecektir. Burası onun hicret yurdudur. Eğer sen burayı yok edersen tarih boyu nefretle anılırsın demişlerdi. Melik saldırıdan vazgeçtiği gibi o iki genci de yanına aldı ve kendisine o beklenen peygamberi daha detaylı anlatmasını rica etti. Yahudiler anlattıkça Esedül Himyeri'nin kalbine beklenen peygamberin aşkı düştü. Daha görmeden sevdalanmıştı. Her şeyi bıraktı, Medine'ye, Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinin bulunduğu yere taşındı. Son peygamberi bekledi bir ömür. Ona yetişemese de ona imanını ilan etmişti. Peygamberliğini tasdik ediyorum. Sana yetişseydim sana vezir ve amca oğlun gibi olurdum diyordu.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele.
Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mektubu okuyunca selam olsun Esedül Himyeri'ye, selam olsun Ebu Kerbe, selam olsun Tubba Melik'ine, merhaba ey Salih kardeş demişti. Bir diğeri yine Yemen kralı Seyf İbni Ziyezen'di. Tahta çıkar çıkmaz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip onu tebrik için ziyarete gitmişti. Kureyş cemaatini karşısında görünce kral şunu söylemişti. Hicaz'da bir çocuk dünyaya gelecek. Onun iki omzu arasında da hatem gibi bir nişan vardır. İşte o çocuk umum insanlara imam olacak. Sonra gizlice Abdülmuttalip'i çağırmış, o çocuğun ceddi de sensin diye kerametkerane haber vermişti. Oğlunu iyi koru, onu Yahudilerden sakın. Yahudiler ona düşmandır. Fakat Allah bu hususta onlara yardım etmeyecek. Onun dostlarını aziz, düşmanlarını zelil edecek. Putlar kırılacak, şeytan taşlanacak, bir olana ibadet edilecek. Ateş gede sönecek. Ona yetişeceğimi bilseydim Yesrib'i yani Medine'yi başkentim yapardım. Zira onun hicret yurdu orasıdır, kabri de orada olacaktır diye detaylı bir ikazda bulunması gerçekten dikkati mucip. Bir başkası meşhur hatip ve şair Kus bin Saide'ydi. Muvahhiddi ve Hristiyandı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam henüz peygamber olmadan önce ondan haber vermişti. Hatta Ukaz Panayırı'nda yaptığı meşhur bir konuşma esnasında gelecek peygamberin gelmek üzere olduğunu, gölgesinin üzerlerine düştüğünü söylediğinde dinleyenler arasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ebubekir de vardı. Hatta Hazreti Ebubekir kelimesi kelimesine o etkileyici hitabeti ezberlemişti. Bu sayede günümüze kadar o sözler ulaşmıştır. Dillerde, gönüllerde yad edilen, yağdı da, adı da, tadı da baldan lezzetli güllerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem'den dedesinin dedesi Kab İbni Lüey de bahsetmişti. Hatta sözlerinden anlaşılıyor ki kendisi de ilhama mazhardı. Muhammed peygamber birdenbire gelecek ve doğru haberleri verecek diye gelecek peygamberi çevresine müjdelediği pek çok kaynakta gördüğümüz ilginç bir noktadır. Daha bunlar gibi nice alim, nice peygamber onun geleceğini müjdelemiş. Tüm semavi kitaplar onu anlatmış, onu tasvir etmişti. Hatta nice kahin ondan haber vermişti. Mesela Mektubat eserinde 19. mektupta geçen bir gözü, bir eli, bir ayağı bulunan adeta yarım insan gibi olan meşhur Şık isminde bir kahin defalarca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsettiği, apaçık bir surette onu tarif ettiği kaynaklarda var. Keza meşhur Şam kahini Satih ki kendisi kemiksiz, adeta azasız bir vücuda sahip, yüzü göğsünün üstünde bir acube-i hilkat ve çok da yaşamış bir kahindir. Kisra'nın sarayının 14 şerifesinin düşmesini ve gördüğü acip rüyanın sırrını da yine o bilmişti. Ahir zaman Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiğini söylemişti. Daha nice böyle kimseler, hatta cinniler taifesinden de bu haberi alanlar da elbette vardı, onlardan da haber veriliyor. Tüm kainat onunla alakadardı. Öyle bir nurdu ki o, yer ehli de sema ehli de onu bekliyor, Onu özlüyor, onu gözlüyordu. Ve nihayet birçok sırlı, birçok nurlu hadiseyle beraber alemlere rahmet Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam secde ederek dünyaya geldi. Şehadet parmağını kaldırdı ve doğar doğmaz şahitliğini ilan etti. Doğar doğmaz ümmetinin derdini terennüm etti. İyi ki doğdu. Hala taptaze gönüllerimize her sabah doğan bir güneş gibi kıyamete kadar da o doğuş devam edecek inşallah. Nazlı Nebi miladi 571 yılında 20 Nisan pazartesi günü doğduğunda yetim olarak doğdu. Baba şefkati görmedi. Babasızlığın burukluğunu ancak yaşayan bilir. Herkes sığınırken, sarılırken babasına kim bilir şefkat peygamberi ne hissetti. Hristiyan, Musevi din adamları Tevrat ve İncil'den peygamberimizin doğacağını öğrenmişlerdi. Bir Yahudi bilgini Kureyş topluluğuna seslendi. Bu gece doğum yapan oldu mu? Şunu iyi ezberleyiniz. Beklenen son peygamber bu şehirde bu gece doğmuştur. Onun iki kürek kemiği arasında kırmızımtırak üzerinde tüyler bulunan peygamberlik mührüyle onu tanırsınız. Bunu dile getirdiklerinde müşrikler çok kızdı. Çünkü bu haber putların ve onların putlardan elde ettiği ticaretin sonu demekti. Aynı Yahudi'ye Abdülmuttalib'in torunu doğdu dediklerinde görmek için izin istedi. Peygamberlik mührünü görünce düşüp bayıldı. Ne olduğunu sorduklarında vallahi artık peygamberlik İsrailoğullarından gitti diye yakınmıştı. Yahudiler son peygamberin kendi işlerinden çıkmasını umuyorlardı. Pek çoğu kıskançlığından bu durumu bir türlü kabul edemedi. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğunu bildikleri ve kabul ettikleri halde ona tabi olmuyor, ona düşmanlık güdüyorlardı. Tabii ben böyle dolu dizgin anlatıyorum ama hikayeyi bazı yerlerinden de bölmemiz gerekiyor. Gönül ister ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel hayatını tek seferde anlatabilelim. Fakat o kadar güzelliklerle dolu, inceliklerle dolu, letafet dolu bir hayatı var ki tek videoya bir güne sığmaz. Zaten onun yolu aşkın yolu. Bu yolu her gün birer adım olarak yürüyeceğiz. Siz de gelin bu serüvende bize eşlik edin. Bu aşkın yolunu beraber yürüyelim. Belki her videonun sonunda en heyecanlı yerinde kestin diyeceksiniz. Sabırla bekleyeceksiniz ve emin olun, sizi temin ederim. Neresinden hikayeyi durdurursak durduralım, ertesi güne bıraktığımız yerde size yetmeyecek, doyamayacaksınız. O kadar yağ adı güzel, adı güzel, güzeller güzeli, baldan tatlı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı. Konuşmaya doyulur mu hiç? Elbette doyulmaz. Sizlerden ricamız özellikle bu ilk videoyu çevrenizde paylaşmanız, duyurabildiğiniz kadar duyurmanız. Elbette bizler Müslümanız ama günlük hayatın koşturmacası içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı unutuyoruz. Onu unutuyoruz, onun hayatını unutuyoruz. Onun hayatındaki güzellikleri hayatımıza geçirmekte belki tembel kalabiliyoruz. Bu konudaki bilgileri edinmekte biraz yavaş davranıp ihmalkar olabiliyoruz. Belki bu bir fırsat olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı belki hayatımıza tesir eder. Bu tanımanın etkisiyle biraz daha sevmiş oluruz ve bu sevginin etkisiyle de ibadetlerimizde daha kuvvetli bir aşk, kulluğumuzda bir sevda, Ümmet oluşumuzda da bir şuur ve bilinci yakalarız. Ve bu bilinçle önce bizim hayatımız, sonra ailemiz, çevremiz, toplumumuz derken dünya değişir ve saadete kavuşur. Emin olun, dünyanın değişmesine çok ihtiyaç var ve bu değişim sizin ailelerinizden, sizin kalplerinizden başlıyor. Siz de çevrenize bu dokunuşu en azından yapıverin.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.